Selamünaleyküm arkadaşlar. Mert kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne yapacağız? Roblox'ta şey çekeceğiz size. Gizemleri göstereceğim. Buraya da bu arada bir şeyler bilgisayardan şey yapabiliyorsunuz. Tabletten de telefondan da yapabilirsiniz. Ben şu an bilgisayardan oynuyorum. O zaman birinci gizem. Bu arada güncelleme geldi. Güncellemeyi öyle videomda çekeceğim. Tamam. Bir şey alayım ben. Buraya niye gelmemiş? Burada karlar var ve burada yok. Ne alaka? Bir defa bu yolları böyle görüyorum. O zaman birinci gizemize geçelim mi? Geçelim. Bu gizemi bilenler vardır. Kesin %100 bilenler vardır. O yüzden hemen gidiyorum. Bu gizem değil aslında. Gizli eşya. Bakın. Biliyorsunuz değil mi burayı? Şurayı. Bilenler buranın ne kırmızı oldu. Şurayı bilenler vardır. Şeyin üstünde kulübün olduğu yer galiba bu kulübün. Bak kulübün olduğu yere geliyorsunuz. Şeyin üstünde. Şuna oturmanız lazım bak. Sonra benim bir tane eşya geldi. Bu gizli. Yani gizli. Yani ama gizli obje mi derler, ne derler. Bu da size bir bilgi olsun. Bir geleyim. Bakalım. Yok, bu olmadı. Yani bak, koltuğun üstüne koltuk. Güzel. Bunu oturan otursun. Böyle arkadaşlarınızı isterseniz trollleyebiliyorsunuz. Altta böyle gözüküyormuş. Kuş kuş kuş. O da bir gizemimiz olsun. Yani bu çanta da yok. Göstereyim isterseniz. Gelsin. Buradan arabalar da şunlar şöyle şey oldu. Yeni araç da geldi en sonunda. Burada böyle geldi. Başka çok gelen bir şey yok galiba. Bakın çantaya bakıyorum, yok. Olmayacak zaten. Yok.
Böyle. Yok. O zaman gizli yere geçelim. Bunun için bir tane metroya geçmeniz gerek. Metroda çok garip bir şey var. Bakın böyle. Bakın bindiğiniz an, bekleyin şimdi bakın. Oturduğunuz an bir ekran geliyor. Ama aslında şu an şurada ya da burada aynı bir tane metro bindiğimiz yer var. Ama burayı zor yapacağız ya. Şimdi buranın dışına çıkıldığını biliyor muydunuz? Bakın. <laughs> Şimdi biz bir yatak alalım. Yatak. Önce bunun için bir yatak almanız gerekiyor. Metroya gelip. Buradan bir yatak nasıl alacağız? Buradan mı alacağız? Ha, şuradan. Doğru. Bundan yatak hariç neyle yapabiliriz? Hiçbir şeyle yapamazsınız yatak hariç. Şuraya geleceğim ve şöyle şey yapacağım. Dur ya da şunu alıp şöyle koyarsam bakayım. Ama görünmüyor. Neredeyim? Zıpla bakayım. Heh. Tamam. Bakın. Dümdüz. Dur W W. Heh. Arkadaşlar. İsterseniz bakın ben size göstereyim dediğim. Bakın gitmiyoruz. Bakın motora gitme animasyonu var. Yanlara animasyon geliyor oturduğunuzda galiba. Hatta bu dur bir dakika ya. Nerede metro? Metro nerede? Heh. Şuraya bakın. Yolun altını gösteriyor. Buraya helikopterle gelenler ben helal olsun derim. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım işte o sıkıntı. Çıkmana gerek yok. Zaten bir tane evde duracağım. Bir tane eve geçeceğiz. Göstereceğimi bilenler vardır. Bilenler yoksa yani arkadaşlar burada ben Roblox alınca şu evde ve şu evde gizli yerler var. Hatta bunu bu abi bu. Bunun için bir tane de şey de alayım. El freni.
El feneri nerede ya? Bulamadım. Ama ha, buradaymış. Karnımı göstereyim mi? Tamam. Sen hala gösterme, gözlüğümü alacağım. Arkadaşlar bekleyin, gözlüğümü alacağım, geleceğim. Hiçbir şey yapma.
Gelebilir miyim?
Ne? Ne? Çek. Arkadaşlar bir dakika. Kapıyı kapatalım. Geldim. Dur. Hı. Şöyle. Burada yazsak mı, gelmesinler şimdi. Rahatsız etmesinler beni. Video var diye. O. Konuşmak neyse olmasa gerek yok. Bakayım. Şimdi bu evi çağırmamız gerekiyor. Sonra bu evin kasası yok değil mi? Aslında kasası var. Göstereyim. Buraya giriyorsunuz. Şöyle zıplıyorsunuz. Buradan bir yerden giriş olması lazım. Bakın burada bir tane giriş var. Burada bir şeyler yazıyor ama okuyamıyorum. Ne yazıyor? Bir şey yazıyor ama şurada. Ama burada kasa değil. Çık. Nasıl çıkacağız? Buradan mıydı? Buradan bir yerden girmedik biz ya. Çıkmadık hala. Heh. Orada bir el feneri ya da şuradan bir al bakalım. Şunun dört şeyden daha mı rahat görürsünüz ha?
Yok, buraya giriş. Bulamadım ki ben de, buralarda bir yerde olması gerek. Heh, bakın gördünüz. Kasa gözüküyor azıcık. Ben nasıl yiyeceğim oraya? Şuradan mı? Heh. Buradan da bakın.
Galiba Rusya'ya vizeler vizesiz gidilebilecekmiş bu ara galiba.
Bu arada bu da bir size şey olsun. Böyle yaparsanız paralarınız ben soyulmaz. Aa. Size bir bilgi olsun diyorum. Arkadaşlar şunu bilenler var mı? Bakın. Benim kopyala yapıştırmaya gerek yok. Size anlattım. Arkadaşlar bunu bilen var mı? Hani böyle ne oldu? Ne diyecektim ben? Ne diyecektim onu unuttum. Arkadaşlar şunu bakın. Dur, bu değil. Bir dakika. Arkadaşlar. Heh. Şunu bilen var mı? Şimdi Roblox'ta böyle bir ana sayfa var ya. Şimdi.
Bittiyse gidelim. Çorbayı Balık oldu.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu bilen var mı? Dur, şimdi aklıma geldi. Bakın. İlk şey. Bak böyle bilgisayarda ana menü var ya. Ana menüden daha doğrusu ne diyeceğimi unuttuğum için bir tane şeyi kopyalayacağım. O yüzden şey gelsin.
Geçtim hemen. Gelmedi. Hatta gelin bir YouTube açalım. YouTube'dan size bir şey göstereceğim. Şimdi. Neydi?
Efe. Efe hadi.
Bir dakika arkadaşlar. Bu neymiş? Bulamıyorum ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brookhaven'da ışık saçan gizemli uzaylıyı gösteriyorum. Hadi gelin.
Hadi bakın arkadaşlar şimdi buna.
Göstermiş olduğum evi seçiyoruz. Üst katta yatağın altında bulunan butona tıklıyoruz. Şimdi doğruca kiliseye gidip çanı çalacağız. Sırada köprünün altındaki gizemli çubuğu almak var.
Bunun sonraki şey bir video yapmam gerek. Özlemez de şunu kopyalayıp hemen bir göstereceğim.
Bugün sizlere hayalet kızın bütün özelliklerini göstereceğim.
Kalıyor.
1 numara, hayalet kızın kıyafeti. 2 numara, hayalet kızın yüzü. 3 numara, Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hayalet kızın bütün ailelerini göstereceğim. 1 numara hayalet kızın kıyafeti.
Kopyalayamıyor muyuz ya?
Yüzü. 3 numara hayalet kulaklığı.
Tamam. O zaman ben bunu şöyle bir beğen.
Saçan
Dur ya.
Hadi gelin başlayalım. Göstermiş olduğum evi seçiyorum.
O zaman arkadaşlar buradan da ben şu videoyu hangi videoya gireyim? Bir sonraki videoda hangi video çekeceğim ben? Sonraki video Brookhaven'da. O yüzden Brookhaven'da yarın bırakacağım videoyu da. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Bye.